Merhaba arkadaşlar. Ens Yayınları TYT 2 indirimin geometri sorularıyla karşınızdayız. 31. soru ilk geometri sorumuz. Şekilde düzgün altıgen biçimli taşlarla döşenmiş bir kaldırım görülmektedir. Üzerinde ENS yazmakta olan iki taşın, şu iki taş AB olarak isimlendirilen köşeler arasındaki uzaklık 10 kök 39 birimdir. Soldaki taş üzerindeki yazı düz konuma gelecek biçimde döndürülürse A ve B köşeleri arasındaki uzaklık kaç birim olur denilmiş. Şimdi önce bu altıgenlerin her bir kenar uzunluğu kaç, onu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle doğrusal olarak birleştirebiliriz. Şurası doğrusal olacaktır. Çünkü zaten şu en uzun köşegen, şu en uzun köşegen şu kenarlara paraleldir. Dolayısıyla buradan da bunlara paralel olacaktır. Burası doğrusal diyebiliriz. Şuradan çizdim. Şimdi kenar uzunluğuna A dedim. 2A oldu. A dedim. 2A oldu. En uzun köşegen kenarın iki katı. Şurası da AA, A kök 3 diyebiliriz arkadaşlar. Burası da neymiş? 10 kök 39. Pisagor yaparsak 3A kare artı buradan da 2, 4, 5, 6 yani 36A kare eşittir 10 kök 39'un karesi. 39A kare 39 çarpı 10'un karesi. Buradan uzatmayalım. A değerimize 10 diyebiliriz. Yani altıgenin bir kenar uzunluğu 10. Diyor ki soldaki taş üzerindeki yazı düz konuma gelecek şekilde döndürülürse. Şimdi soldaki taş üzerindeki yazıyı arkadaşlar dikkatlice bakacak olursak bakın şöyle. Yani şöyle bir hizada. O zaman benim bunu şöyle döndürüp A noktasını şuraya getirmem gerekiyor. Yani yeni durumda A noktasının şurada olması lazım. O halde yeni durumda A noktası burada olursa A ve B noktaları arasındaki uzaklık ne olacak? Şimdi çizmeye çalışalım. Şimdi şurada bir A noktası var. Şurası 10. Şu uzunluk 10. Daha sonra 1, 2, 4, 6. Şöyle de bir 60 var. Burası da B. Şurası A. Şuradan dik indirdiğimizde arkadaşlar 90'ın karşısı 10 sa şurası 120 derece olduğu için burası 60. 30'un karşısı 5. Burası da 5 kök 3 olacak. Bu sefer Pisagor'u şöyle şuradan yapacağız. Yani 65'in karesi artı 5 kök 3'ün karesi eşittir. Buna da A üssü diyelim. A üssü B uzunluğunun karesi diyebiliriz. Buradan da düzenlediğimizde arkadaşlar A üssü B uzunluğunu 10 kök 43 olarak buluruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. Taban yarıçapı 8 cm, yüksekliği 9 pi olan plastikten yapılmış silindir biçimindeki cismin üretim aşamasında dış yüzeyinin B'den E'ye kadar çizik oluşuyormuş dış yüzeyinde. B'ye çizim uzunluğu en az kaç santimetre olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar yükseklik 9 pi ve şurada K'ya 2K oranı olduğuna göre ben 3pi'ye 6pi diyebilirim. Yani şuradan şöyle kesip ben sadece şu silindiri düşüneyim. Buradan da yapıyı açacak olursak arkadaşlar şöyle yan yüzeyi dikdörtgen. Bakın nereden diyor? B'den şimdi A, A, E, E dedim. B nerede? B burada. Ben ne istiyorum uzunluk? Şurası arkadaşlar. Burası 6pi. Şimdi şu A'dan A'ya kadar olan taban çevresi. Çevreyi bulalım. Taban yarıçapı 8'miş. 2pi 8'den 16pi. Şimdi şu A'dan B'ye kadar olan kısım yarısıdır. 8pi'dir. 6pi 8pi özel üçgen ya da Pisagor'la buraya 10pi diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Şekilde bir kenara 12 birim olan küp verilmiştir. TK eşittir 2 LT denilmiş. O zaman LT'ye K dersem TK'ya 2K derim. Şimdi burası 12 olduğuna göre hop 4'e 8 dedik. Gene aynı oran var. Buradan da 4'e 8 oldu. Demiş ki bu küpten PTCB şu mavi boyalı düzlem boyunca kesilip küçük parça atılıyor. Rampa oluşturuyor. Rampanın hacmi. Şimdi rampanın hacmi için V tamamı diyelim. Şimdi V tamamı bir ayrıtı 12 olan küp 12 üzeri 3. Şimdi V kesilen diyelim. Atılan kısım. Arkadaşlar atılan kısım şurası. Bakın şöyle. Şurayı ben böyle attım. Tamam. Buraya attım. Peki burada da ne diyebilirim? Şuraya taban desem. Burası 12. Şurası yükseklik desem. Üçgen prizma olacaktır. O zaman 8 çarpı 12 bölü 2 taban alanı çarpı yükseklik diyebiliriz. Buradan da hesaplarsak ne gelecek buradan? Hatta şöyle diyelim. Bu 12 kalsın. Orada 12'nin küpüyle falan şey yaparız. Parantezleriz. Çarpı 12 dedik. Buradan geldim. Sadeleştirdim. 48 çarpı 12. Şimdi bunu da 144 çarpı 12 diyelim. O zaman 144 çarpı 12'den 48 çarpı 12'yi çıkartacağız. Ne gelir buradan da? 96 çarpı 12 olacaktır. Bunu da çarpalım. 960 10 ile çarpsam artı 96 çarpı 2 192 olacaktır. Topladığımızda 2, 6, 9, 15, evet 1152 olacaktır arkadaşlar cevabımıza. D seçeneği demiş olalım. Şekilde ABCD karesi biçiminde iki yüzü farklı renkli kağıt verilmiştir. Kenar uzunluğu 12'ymiş. Kağıt aşağıda gösterildiği gibi B'ye boyunca katlandı. A küresinin görüntüsü A üssü oluyor. Son durumda mavi bölgenin alanı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Ben ne biliyorum? AE'nin ED'ye eşit olduğunu biliyorum. Yani şurası 6, burası 6. O zaman basit bir mantıkla şöyle diyemez miyim? 12, 6.
6. Şurası da 6. Şimdi mavi bölgenin alanı. Arkadaşlar mavi bölgenin alanı için şundan şu üçgenin alanını çıkartırım ki zaten BA uzunluğuyla BA üstü uzunluğu da aynıdır. Burası da 12 olur. Şu sarı üçgenin alanı 12 çarpı 6 72 bölü 2'den burası 36'dır. Diyorum ki alan BCDE'ye bakalım. Bu da bir yamuk alanıdır arkadaşlar. Alt tabanı 12. Üst tabanı 6. Yükseklik zaten DC 12. Bölü 2 diyelim. Sadeleştirdim. Buradan 6 geldi. 18 çarpı 6'dan buradan da 108 geldi. Dolayısıyla mavi alan 108 eksi 36'dan 72 olacaktır. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Yine bir döndürme sorusu. Şekildeki ABC üçgeni ok yönünde döndürülüyor. A üssü B, C üssü. Üçgen elde ediliyor. Demek ki B sabit. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Şu uzunlukla bir kere şu uzunluk aynı. Bunları biliyoruz. Başka ne biliyoruz? A eleman A üssü C üssü şu açıda 35 derece verilmiş. Peki. Başka ne söyleyebiliriz? Şimdi bildiğimiz başka bir açı var mı? Şimdi ne biliyorum ben başka? Şu üçgen dik üçgen olduğu için arkadaşlar B açısı 90 derece. Peki üçgeni döndürdüğümde şu üçgende de şu B açısının şuranın 90 olması gerekmez mi? Şöyle şurası 90 değil mi? O zaman burası 35 ise şuraya ne kalıyor? 55. O zaman buraya ne kalıyor? 35. Benden ne istiyor? A üssü C üssü B. Şu açıyı istiyor. Peki şimdi başka söyleyebileceğimiz neler var? Mesela bu açıyı alfa diyelim. Dolayısıyla şu açı da alfa olur. Bu açıya beta diyelim. Şu açıya beta diyelim. Dolayısıyla arkadaşlar bu açı da beta olur. Kenarlıktan şu açı da beta olur. Şimdi ben buradan beta'yı bulabilir miyim? Beta'yı bulurum. 2 beta şu üçgenden AB A üssünden artı 35 180. Karşıya attım 2 beta 180 eksi 35 5 145 beta da 72,5. Alfa artı beta'nın 90 olduğunu biliyorum. O zaman alfa 90 eksi 72,5 72 desem 18 bir de buçuk çıktı. 17,5 olacaktır. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. Analitik düzlemde A köşeleri ortak olacak şekilde yerleştirilen ABCO ve AKLM karelerinin benzerlik oranı 3/5'tir. B noktasının koordinatları eksi 6'ya 6. Olduğuna göre A ve K noktalarından geçen doğru denklem aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi B noktasının koordinatları eksi 6'ya 6 olduğuna göre arkadaşlar şu uzunluk 6, bu uzunluk 6. Bunlar 6. Şurası da 6. Şimdi şuradan tamamlayalım. Şimdi diğer karenin de kenar uzunluğu şu benzerlik oranı 3'e 5 ya, bu 6 ise buna 10 geldi. Tamam, yani şu uzunluğunda ben 10 olduğunu biliyorum. Şurası da 6. Şimdi benim K noktasının koordinatlarını bulmam gerekiyor. K noktasının koordinatını bulmak için arkadaşlar şimdi şöyle burayı direkt böyle doğrusal birleştirebilir miyim? Bir önce ona bakalım. Şimdi mesela harflendirme yapalım. Şuraya alfa dedim.
Şuradan dik indirdim. Şuraya beta dedim. Alfa artı beta 90. Şimdi şurası 90 olacağı için burası beta olur. Şöyle çizdiğimde şurası mecburen zaten alfa olacaktır. Tamam, o zaman burası da 10. Buraya da ne diyebiliriz? 8 diyebiliriz. Burası 8 olduysa şu uzunluk 8 oldu. Yani K noktasının koordinatı da eksi 14'e 6 oldu diyebiliriz. A noktasının koordinatını biliyor muyum? Biliyorum. Eksi 6'ya 0. K ve A'dan geçen doğrunun denklemi. İki noktası bilinen doğru denklemi yazalım arkadaşlar. Y'ler farkı 6 eksi 0 bölü x'ler farkı eksi 14 eksi eksi 6 eşittir y eksi 0 bölü x eksi eksi 6. Yani buradan 6 bölü eksi 8 eşittir y bölü x artı ne gelecek? 6 gelecek. Sadeleştirelim. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm. Eksi 4. Eksi 4 y eşittir 3x artı 18. Karşıya attığımızda 3x artı 4 4y artı 18 eşittir 0 olacaktır. 3x artı 4y artı 18 de cevabımızın A seçeneği olduğu anlamına gelir. Cevabımız A seçeneği demiş olalım. İç yarıçapı 20, dış yarıçapı 30 cm olan yukarıdaki otomobil lastiğinin yanak bölümünde, yani şurada arkadaşlar dikdörtgen şeklinde en büyük alana sahip etiket dışarı taşmayacak biçimde yapıştırılacaktır. Etiketin kısa kenarı 4 cm'dir. Buna göre etiketin alanı kaç santimetre karedir denilmiş. Şimdi iç yarıçapı 20 dediği arkadaşlar şurası. Şöyle belirgin, burada belirgin olacak renkler kullanalım. Şurası iç yarıçap. Şu 20. Tamam. Dış yarıçap dediği de arkadaşlar tamam. Dış yarıçap dediği de tamam. Şuradan şöyle olacak. O zaman şöyle bir şey diyelim. Şimdi ben buradaki en büyük alanlı etiketi şöyle çizmeye çalışayım. Şöyle, şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Etiketin kısa kenarının şuranın da 4 olduğunu biliyoruz. Şimdi benim şu uzunluğu bulmam lazım. Bu uzunluğu bulmak için de diyorum ki şu yarıçapı ben buna dik olacak şekilde bir daha çizeyim. Çünkü biliyorum ki merkezden teğete çizilen yarıçap dik. Merkezden kirişe çizilen dikme de şöyle gelecek. Kirişi iki eş parçaya bölecek mi? Bölecek. Şimdi şurası 20. Şurası bu 4 olduğu için 4. Yani şu uzunluğun tamamı 24 oldu. Başka ne biliyorum? Şunun da 30 olduğunu biliyorum. Bakın şurada şöyle turuncuyla bir dik üçgen oluştu. Hemen çizelim. Şöyle bir 30 var. Şöyle 24 var. Şöyle bilmediğim bir x uzunluğu var. Şuraya düşer. Şimdi arkadaşlar buradan 3, 4, 5 üçgeninin katı, 4'ün 6 katı, 5'in 6 katı, 3'ün 6 katından burası 18. Şu 18. Dolayısıyla bu da 18. Kirişe çizilen dikme kirişi iki eş parçaya böldüğü için. Uzun kenar 36. Alanda 36 çarpı 4'ten 144'tür. Cevabımız D seçeneği olmuş olur. Şekil 1'de daire şeklindeki mavi renkli kartondan düzgün altıgen parça kesen Elif geri kalan karton daire parçalarını, yani şurada gördüklerimizi şekil 2'deki gibi yerleştiriyor. Elde edilen motifin çevresi. Şimdi çevrede arkadaşlar bakın şu yay uzunluğu var. Bu yay uzunluğu var. Şimdi bakın bunlar da şöyle, burada şekil çok düzgün çizilmemiş ama hani bunlar tek noktada teğet olacak. Yani aslında şunların tamamı var çevrede. 4 pi bölü 3'müş. O zaman bir kere şunların her biri eşit. Bunların her biri eşit. Ve bunlardan 6 tanesi 4 pi bölü 3. Şuraya x dersem 6x'in 4 pi bölü 3 olduğunu söyleyebilirim. Her tarafı 6'ya bölersem x dediğim şey 4 pi bölü 18 2 pi bölü 9 olur. Tamam. Şimdi bu dairenin merkezi şurası. Buna R diyelim. Şuraya R diyelim. X dediğim şey arkadaşlar, yani 2 pi bölü 9 dediğim şey, şu merkez açının da 60 olduğunu düşünürsek 2 pi R 60 bölü 360'tır. Buradan 2 pi'ler gitti. Şuradan sadeleştirdim. 6 geldi. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 6 pi'nin 9 olduğunu, pardon 6 pi'nin değil. Buradan pi'ler gitti. Ne kaldı burada? 1 bölü 9 kaldı. Burada da ne kaldı? R bölü 6. 9R'nin 6, R'nin 6 bölü 9'dan 2 bölü 3 olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla şimdi bu uzunluk 2 bölü 3 ise arkadaşlar, şu uzunluk 2 bölü 3 ise, şimdi burası 2 bölü 3 ise şu da 2 bölü 3'tür. Şurası 4 bölü 3'tür. Şurası 4 bölü 3'tür. En uzun köşegen. Diyelim ki uzun köşegen 2R'dir. Bu da 4 bölü 3'tür. Şimdi uzun köşegen 2R ise bir kenarın R olması lazım. O zaman bir kenar 2 bölü 3'tür. Çevrede 6 çarpı 2 bölü 3'ten 12 bölü 3'ten 4 olacaktır. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Aralarındaki mesafe x metre olan A noktasındaki atıcı ile B noktasındaki hedef şekildeki gibi şematize edilmiştir. Atıcı ilk atışında hedefin 3 metre kuzeyindeki, yani B'nin şu 3 metre kuzeyindeki şu C noktasına vuruyorum. Şurası 3 metre. İkinci atışında ise 4.3 metre güneyindeki D noktasına vuruyormuş. Yani şurası da pardon 4 kök 3 4.3 nereden çıktı? AD uzunluğu AC uzunluğundan 3 metre fazla olduğuna göre x kaçtır şimdi? Bakalım arkadaşlar. Böyle bir dik üçgen oluşturacağım. Bir de böyle bir dik üçgen oluşturacağım. AD uzunluğu AC uzunluğundan 3 metre fazla. Yani AC uzunluğuna A dersem buna A artı 3 derim. İki tane Pisagor yazacağız burada. Birinci Pisagor arkadaşlar A kare eşittir 9 artı x kare. İkinci Pisagor da A artı 3'ün karesi eşittir 4 kök 3'ün Karesi artı x kare. Buradan x'ler istendiği için x'leri yalnız bırakmak, x kareleri yalnız bırakmak mantıklı. Buradan x kare ne gelecektir? A kare eksi 9. Buradan x kare ne gelecektir? A artı 3'ün karesi eksi 4 kök 3'ün karesinden 48. Bunları eşitliyorum arkadaşlar. A kare eksi 9. Eşitlerken şunu da açıyorum. A kare artı 6a artı 9 eksi 48. Buradan a kareler gidecek. 48 eksi 9'dan ne geldi buradan? 39 geldi. Eksi 39. Karşıya attığımızda da artı 39 eksi 9'dan 30 eşittir 6a olacaktır. A eşittir 5 olmuş oldu. Şimdi A 5 ise arkadaşlar şurası 5 ise zaten yerine yazdığımızda 3, 4, 5 üçgenini sağlayacaktır. Dolayısıyla x uzunluğuna 4 diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği olmuş olur. Ve arkadaşlar 40. soru bu videomuzun ve denememizin son sorusu. Dikdörtgen şeklindeki tahta bloklardan 6 tanesi üst üste konması elde edilen dörtgenin çevresiyle 4 tanesi yan yana konması elde edilen dörtgenin çevresi birbirine eşittir. Şimdi şu uzun kenara A diyorum, kısa kenara B diyorum. Şöyle 6 tane koydum, böyle 4 tane koydum. Şimdi bakalım, buradan A dedim. Arkadaşlar 4 tane koyduğumda şuradan B, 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 4B, 4B, 8B artı 2A olacak buradan. 8B artı 2A. Şöyle 6 tane yukarıya koyduğumda burası 6A olacak. Burası B olacak. Yani buradan da ne gelecek? 12A karşı tarafı da var. Artı alt üst 2B eşittir 8B artı 2A. Karşıya attığımda 10A eşittir 6B. Sadeleştirirsek 5A eşittir 3B oldu. Şimdi diyor ki bir tanesinin alan aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi ne olabilir? 3'e 5 olabilir. Tam sayı olduğunda alan 15 olabilir. 6'ya 6'ya 10 olur. 110 yazdık. 6'ya 10 olur. 6'ya 10 olduğunda alan 60 olur. 9'a 15 dediğimizde 15 çarpı 9'dan da ne gelecektir? 135 gelecektir. Yani 15 oldu, 60 oldu, 135 oldu. Muhtemelen 240 da olacak. 12. Buradan da 12 çarpı 5 20. Evet, buradan da 240 da oldu. 240'ı da yakaladık. Fakat 30 olması mümkün değil. Cevabımıza B seçeneği demiş olalım. Böylelikle ENS yayınlarının ikinci TYT denemesinin çözümlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video serisi olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.